Değerli izleyiciler, Vatan Partisi Aydın İl Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda Köylü Bürosu üyesi İrfan Ülkü Beyefendi bizlere iktidarın şu anda mecliste çıkarmakta olduğu torba yasayla ilgili ya da torba yasanın sakıncaları ile ilgili bir takım açıklamalarda bulunacak. Buyurun İrfan Bey.
Değerli çalışanlarımız, milletimizin büyük bir kesimi emeğini satarak geçiyor. İşçiler, çalışan memurlar ve önümüzdeki bu yasa meclisten geçtiği takdirde şu günlerde emekli olanlar hariç hiçbir yurttaşımızın, çalışanımızın bundan sonra emekli olması ve kıdem tazminatı alma şansı kalmıyor. Bu çıkarılan torba yasanın içerisine konan maddelerle çok değişik Avrupa Birliği'nin Türkiye'deki oyunlarına gizli kapaklı bu maddelerin içerisine sıkıştırdığı gibi bu tekliflere, yasaları hazırlayan kesimler öyle şekere bulamışlar ki sanki çalışan, üreten kesimler karlı çıkacakmış gibi bir netice çıkıyor ortaya. Ama asla hiç çalışan hiç kimsenin çocuklarına ve gelecekte birikimlerine kazanma şansı kalmıyor. Onun için bütün işçi örgütlerimize, sendikalarımıza, sendika temsilcilerimize, bölgedeki çalışan üretenlerle ilgili kurumlarımıza buradan çağrıda bulunuyoruz. Bu yasanın engellenmesi lazım. Devletimizin, milletimizin dört bir yandan kuşatıldığı bu dönemde böyle bir yasanın geçmesi milyonların ülkeye karşı, ülke içinde haksızlık, hukuksuzluğu karşı mücadeleye geçmesiyle iç barış, birlik, beraberlik bozulacağından bunun mutlaka şimdiden tepki gösterilip engellenmesi lazım. Gözümüzü açmamız lazım. Yoksa yarınlarımız yok. Çalışanlarımız hak ettikleri ücret.
Buyurun.
Sendikalarımız bazıları şu anda uyandılar. Artık üyelerine ve örgütlerine harekete geçirmeye çalışıyor. Çıkacak olan yasaya internet üzerinden takip edip engellemeye çağırıyorum. Bütün yurttaşlarımız gözünü açar. Yarınki büyük kargaşalıklara sürüklenmememiz için bunu tepki gösterip çevremizdeki bütün insanları uyarmamız lazım. Vakit geçmeden bu işi, bu görevi yapmazsak yarın hepimiz pişman olacağız.
Buyurun.
Ülkemizde milyonlar cehennemi yaşarken bir avuç bu kanunu çıkmasını isteyen insanlarımız cennette yaşayamaz. Onun için hep beraber bu güzel ülkemizin insanlarını sahip çıkıp şartlarımızı doğru değerlendirip ülkemizi cennet, milletimizi de cennette yaşayan bir toplum.